Hadi bakalım düello atalım. Max win düello. Hadi iki tane daha amına koyayım. Haydi bir tane daha. Hadi gir. Şaka gibisin amına koyayım. Hadi bakalım rakipsiyle girdik. Düello lazım evet. İki <laughs> amına koyayım. Daha yüksek şeref, daha yüksek, güzel geldi bak. üç x amına koyayım. Güzel. Yapıştırdım yüz x amına koyayım. iki x, dört x, dört x, dört x, iki x geldi amına koyayım. Orada iki gelir. altı geldi lan, güzel. Güzel, tertemiz abi, big win. Oy da boş. Son spin. Abi bin iki yüz dolar zarardayız ya. Ver bir tane bakalım.
Hadi bakalım Yasin. Yüksek aç. beş. Güzel güzel. Başlangıç güzel abi. Hadi burada kalma ama ya. Abi V S göndereceğim mi? Son spin amına koyayım. Yüksek bir çarpan aç. Abi üç x ne ya? Kurbanın olayım üç x ne ya? Ödeyecek ödeyecek de naz yapıyor. Hoş. Amına kodukumunu. Yukarıdan abi lan abi lan abi lan. Son spin. Yüksek bir çarpan aç ya. Abi iki bin dolar ayaküstü gene zarar. Oo. Oo on beş on beş abi iki değil amına koyayım on beş ya. on beş ya. iki yerine on beş verse kafadan koyduk oradan amına koyayım on beş bin dolar. Ya siktir git ya. Yer yere zarar yaptı amına koyayım. Ver bakayım da. Geç bunlar diyor. Lotman lazım ya. Hadi boş geçiyorsun bak hadi. Yüksek. Çok yüksek verdin amına koyayım. yüz seksen big win. Amına koyayım bir tane daha verseydin. Gel abi iki bin dolar tekrar. Bak ekran çok güzel. Çok yüksek bir çarpı. Amına koyayım iki ne ya? iki ne ya? <clears throat> Ekran da güzel ama yüksek çarpan lazım amına koyayım. Yüksek. Güzel, devam et bakayım. üç spin daha. Güzel. Yüksek. üç iki amına koyayım. beş dört. Bir tane daha düğüllü at. Bir tane daha at. Amına koyayım. dokuz yüz çıkar bakayım şunu bir dört bin dolara. Yoo, üç tane yan yana. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yasin. Ekran çok güzel, yüksek bir çarpan verir misin buraya? Amına koyayım ya. Tüm oğlum gitti amına koyayım. dört çarpı dört çarpan. Güzel. Güzel. Bak bu güzel. Böyle abi. Böyle devam. Böyle devam. Bozmak yok. Bozmak yok. Güzel. Güzel. Yüksek. dört. Geldi tamam. Güzel. Amına koyayım, diğerini niye vermedi? Şerefsiz. <laughs> Amına. Son spin. Yüksek açar mısın ya? Tek diyor amına koyayım. üç. Abi şaka maka her zarar yazıyor bak ya. Ver amına koyayım. Verme lan, bekle. Normal ver bakayım amına koyayım. Amına koydum. Tek attı ya.
Çok güzel. Tek spinde bin dolar güzel abi. Bu da son iki spin. Aç bir yüksek daha. Taşaklı bir şey ver amına koyayım ya. Şerefsiz ya. dört. Çok boş yer yarıya verdin amına koyayım. Ne verdin? Yok abi yok. beş dört iki geldi. Güzel güzel. Güzel. Boş olmasında nedir? Oo çok güzel. Yüksek açıyor musun? Yüksek. O on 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 çok güzel abi. üç dört fark etmez. Gel on yedi çarpan. Koyduk mu çocuğu? Koyduk mu çocuğu? Koyduk mu çocuğu? Amına kodumun koyduk mu çocuğu? Diyorum şerefsiz verecek. <laughs> Bir tane daha yapıyor musun? Bir tane daha amına bak. Son spin. Neyse güzel abi. Güzel. Nice. on bir bin dolar. Tertemiz. Ver bir tane daha üç bin. Piç zollayıp duruyor biz amına koyayım ya. <clears throat> Çapraz ateşteyiz abi. Geç bunları. Az önceki gibi lazım. Geç bunlara. Güzel yüksek. yirmi. yirmi. Güzel. beş iki fark etmez. Gel abi beşte gel. Gel.
Ne açtık? iki. Bak iki. Ya biliyorum ya amına koyayım. O ekran çok güzel. Yüksek aç buraya bak. beşe razıyım. Oo güzel. Güzel güzel güzel. Son spin. yedi dokuz. İyi, ikisi de güzel. dokuz abi, o da güzel. O da güzel. Yeriz. beş yüz dolar zarar oldu ama olsun. Olsun. Açıyoruz yavaş yavaş açıyoruz. Yüksek on. Aman koyayım geldi. üç beş geldi. O da güzel. Paraya bak paraya. Tek spinde betin iki katı amına koyayım. Gerisi kar. Hadi. Aç bir amına koyayım ya. Köşeden kaçtı. Bir blok. Birisi geldi de boş. İki spin. Oğlum verdin de öldürme amına koyayım. Devam ya. Devam. altı üç. üç altı geldi. Bir blok amına koyayım. Sonda kalması kötü oldu. Güzel abi. Kar. Kar abi kar. Ver abi üç bin. Veren yerden kaçmayacaksın abi. Veren yerden kaçmayacaksın. Aç bir V S amına koyayım. üç. <laughs> Güzel. üçte birini çıkardık. Hadi bakalım. Haydi. Güzel. Yüksek. iki. Güzel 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 güzel. Sonra, oy çok güzel. Yüksek. Ananı sikeyim. Niye tutmadın orayı be? iki free spin da güzel. Ha bir şey yapman lazım yani amına koyayım. Ya amına koydum ya. Belli vermezse bir şey çıkarız buradan. Yüksek beş. Güzel. Güzel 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 güzel. Yarım anı bekledik amına koyayım. Yarım anı bek. Ay güzel amına koyayım. Sana kaldım mesela. üç spin. Düello da çok güzel. Tek boş. Abi tek boşluğum var. İki çarpan nedir oraya amına koyayım. beş lira ateş etti ya. dört beş.
Burada verseydi güzeldi. Ne, sıkıntı yok. altı yüz dolar önemli değil ya. Güzel para ama önemli değil yani burada. Az önceki gibi almış olsak bir daha durmam bile, bir dakika durmam. Direkt quit. E hadi. Ağzımla çağırıyorum bak, ağzımla haydi. Yüksek. dört üç amına koyayım. Tek kurşun iki x. Girdik mi? Giremedik. Abi bugün bu kadar yeter diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenip like atmayı, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkesi Telegram kanalımıza bekliyoruz.